Evet, 4-2'lik bir galibiyet, neler hissediyorsunuz?
Evet, güzel bir galibiyet oldu. Geçenki yenilgiden sonra biraz teselli oldu diyelim. Herkesi kutluyoruz. Güzel maç oldu. Rakip takım zaten yabancı değil. Kendi arkadaş grubumuz. Komşularımız diyelim. Yani kardeş takım diyebiliriz. Herkese teşekkür ediyoruz. Temiz maç. Hakeme çok itiraz yok. Rakibe itiraz yok. Böyle olduğu sürece biz yenilmeye de razıyız. Problem değil. Başarılar diliyorum herkese.
Buyurun.
İlk önce rakip takımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ve centilmen oldu. Centilmen geçti maç. Kolay maçı zor yendik yani.
Gökay gel Gökay.
Daha rahat yenmemiz lazımdı ama bütün arkadaşları tebrik ediyorum.
Getir ufaklığı da getir. Getir.
Rakibi de tebrik ediyorum. Gel.
Rakip takım kaptanı da konuşsun bu arada.
Güzel maç oldu, zevkli maç oldu. Bir ara berabere gitti. Akıllı olan aldı.
Hemen gel. Gel gel gel.
Başarılar dileriz.
Kendi takımımız.
Buyurun.
İlk maçımızda rakip takıma abilerimizi tebrik ediyoruz. Gayet centilmen bir maç oldu. Biraz daha zaman lazım bize güzel oynamamız için. İlerleyen haftalarda bakacağız.
İlk maçımızda rakibimiz daha önce tanıdığımız rakipti. Güzel geçti, zevkli geçti. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ben de size başarılar diliyorum.
Teşekkürler.